Merhaba Neşe Çiftliği.
<laughs> Merhaba.
Hep açılışları Necip yapıyordu. Hiç böyle neşeli, eğlenceli yapmıyordu. O yüzden...
<laughs> Oha. Bir insan kocasına böyle...
Aa, ne kadar kötü bir kelime. Bip.
Ne dedim ki?
Bip söyleyemem. Terbiye müsaade etmiyor. Evet. Bugün güzel bir gün. Havalar güneşli. İşlerimiz var. İyi haberlerimiz var. <laughs> Değil mi?
Evet.
Silajımız bitmişti. Silaj gelecek. Yemler gelecek. Başka? Diğerini söyleyeyim mi?
Ne ya? Bence şimdi söyleme.
Şimdi söylemeyeyim. Sonra söyleyeceğiz ama. Az kaldı. İneklerin durumunu bildir.
<laughs> İnek rapor. <laughs> Bu tarafı gönder.
Gel gidelim bir dakika. Evet. Ih dedi, tuttu bebeği içinde.
Evet, inek rapor. Elmas. Bugün yarın doğuracak. Göğüs yapmaya başladı 2 gündür. Onu ayrı yere aldık. Burada kalıyor. Devam.
Doğurmasını bekliyorum.
Venüs ve Şirineş. Bunlar büyüyorlar. Devam ediyorlar. Tohumlamaya gelecekler yaz sonunda. Bunlarla ilgili yeni bir sürecimiz yoktur. Burada Aynur var. Aynur'un da 2 ayı kaldı. Onu da yavaş yavaş kuru döneme sokuyoruz. 2 günde bir sağmaya başladık. Yavaş yavaş sütünü almayacağız. O da sütünü çekecektir. Burada Ferhunde ve yavruşu var tabii ki de. Şimdi sağım zamanı. Oh, şurayı yıkmışlar ha. Atlas yıkıyor. Sağıma geçeceğiz. Kim eksik?
Ben ne
Arkadaşım sen niye bana kamerayı verdin de sonra kaçtın?
Ya işim var, ben senin boş muyum?
Bak bu millete hesap vereceksin ya. Samimi söylüyorum.
Ben senin boş değilim.
<laughs> Bence o haberi verelim ya.
Veriyorum.
Yani bizim için çok önemli. Bizi sevenler için de önemlidir.
Evet. Ziraat Bankası'ndan biliyorsunuz Ziraat Bankası tamam.
Miktar söyleme.
Biliyorsunuz Ziraat Bankası'nda kredimizi kapatmıştık. Sonrasında da yeni krediye başvurmuştuk. Yeni inekler alacağız biliyorsunuz ki. Ve kredimiz onaylandı. Para hesabımıza bugün yatacak. Ve biz de 15 gün falan kullanamıyoruz. Öyle bir şeyler, prosedürleri var. Biz de sonrasında hayvan almaya gideceğiz. Çok eğlenceli günler bizi bekliyor.
Oy saçım. Evet, sürekli beklediğimiz, yaklaşık 1,5 aydır beklediğimiz sevk yasaklarının araya girdiği süreçten sonra hayvan almaya geçebileceğiz demek oluyor bu.
Hayvan almaya hak kazandık.
<laughs> Aynen öyle.
Aa, sopam düştü.
Artık sütümüz olacak. <laughs>
Evet. Gerçekten.
Ben sağıma geçiyorum patron.
Geç bakalım.
Var mı isteğin?
Yok.
Kendine çok iyi bak.
Bye.
Evet. Sağım bitti.
Vay be.
<laughs>
Çok hızlı.
Şu anda tek hayvan sağıyoruz. O da Ferhunde, buzağıdan kalan sütü alıyoruz. Rahatsız olmasın diye. İyi yaşa Şeydanur. Dediğim gibi Aynur'da 2 günde bire düştük sağımda. Şu an sadece Ferhunde'den süt alıyoruz.
Süt yok, süt.
Süt yok. O yüzden bize çok fazla mesaj atan oluyor. Sipariş vermek isteyen oluyor. Şu anda değil arkadaşlar. Her seferinde söylüyoruz ama.
Evet.
Ama ilerleyen süreçte tabii ki bir süt üretimimiz olacak. Peynir üretimimiz olacak. Tereyağı üretimimiz olacak. Doğru mudur?
Doğru. Bekliyoruz.
Evet. Şimdi ahırı temizleyeceğiz ve salacağız. Biz gebe ineklerimizi dışarıya çıkarıyoruz bu arada. Çünkü hareket etmeleri onların doğum kanallarını daha çok rahatlatıyor ve rahat bir doğum yapmalarını sağlıyor. Biz bunu fark ettik. O yüzden Elmas da çıkacak ki şöyle baktığımda hala hani buralar çökmüş değil. O sebeple biraz daha var gibi. Meme yapmaya başladı söylediğim gibi.
Evet, yonca diyorum. Silaj geliyor. Ama bizim burası biraz ıslandı yer. Aden, kam. Necip. Ay. Aden gel. Gel, gel, gel kızım. Koş, koş, koş. Koş, koş. Sit. Evet, <clears throat> bu silajlar çok ağır yani 400-500 kilo, o yüzden hareket ettiremiyoruz. Bu sebeple de böyle arabanın içeri girmesi gerekiyor ki indirelim.
Şöyle prizin altına doğru oralara.
Give me peso. Stand up. Evet, bu indirme işi her zaman sıkıntı. Şimdi arabaya bu kadar sığıyordu. Biraz daha gelecek daha sonra. Aden hayır, wait. Aden'le Atlas bakışıyorlar şu anda. Tutuyorum da bir şeyin altında kalmasın diye. Ve indi ilki. Güç be.
Hafif meyil versek de yeterli abi ya. Şöyle. Şuradan iteyim ben. Şuradan iteyim mi şöyle?
Hani ip olsaydı daha rahat çıkıyor da. İp var mı?
Evet, gerçekten zor bir iş. Necip de çalışıyormuş gibi davranıyor. Evet, izliyoruz. <laughs> İçuva! <laughs> Biz de kızımla izliyoruz. <laughs> Aden güzel taşıyor mu Bambi? Ayağına dikkat et Necip.
Hiç oynatma, dur. Şunu da atalım. Üzerinden gider. Üzerinden gider. Daha iyi.
Evet, bu yola bir mıcır dökmemiz gerekiyor. Çünkü araba kaldı. Aden dur. Araba kaldı vallahi. Gitmeye. Nasıl oldu bu iş ben anlamadım. Gitsinler mi? Ne yapacağız? Çıkamadı mı Atlas araba? Neco ne oldu? Daha yüklenecek şeyler mi var?
Araba girdi de çıkamıyor. Biraz su vardı orada. Çamur baksana.
Ama bunları sağlaman gerekiyor yani. Bu fizibiliteyi çalışması yapmalısın.
Lan benim... <laughs> Bak ayağıma. Bak. Terlikle ahıra gelirsen bu olur. Hadi bak. Biraz geri gel abi. Aynen. Adel. Gel.
Bunu ölçeceğiz. Aden kam.
Hadi bakalım.
Kapı biraz daha açılsa açılmıyor değil mi?
Herhalde sıkıntı boğazı ya. Arkada beton var.
Altına başka bir şey koyabilir miyim? Ortada bir şey yok.
Uslu. Hadi bakalım. Evet, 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 evet. <laughs> Terliği kaldı. Hayır ya, çok az kalmış. Evet, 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 evet.
Belki senin çocuğun çok.
Evet, araba burada kaldı. Yer böyle.
Bu oradan geçmedi.
Bayağı bir kötü oldu. Şimdi Ali amca geldi.
Çıkarma, çıkarma. Oğlum niye çıkarıyor? Halka olsa halkanın içinden, halka yok, içinden geçmedi.
Bana bak, bana bak.
Neyse. Bağlayalım mı?
Hiç anlamadığım işler.
<laughs> Ya hiç olayla ilgin yokmuş gibi izlemesene.
Hayır, hayır, hayır. Ya o şekilde tutan mı? Çıkmaz ha. Gel.
Traktör gidiyor.
Evet, zincirle bağladık arabayı. Hay Allah, heyecanlı. Hadi Ali amca, başarabilirsin.
Buradan çeksene.
Çünkü
Yaptı ya boş.
<laughs> yeni bir aşk bu doğuyor. Bu kadar kolay mıydı be? Ay araba dönüyor. Ha. Look at your mama.
Bu kadar ya.
İçinden çıkartma, çıkamadım.
Ali amca teşekkür ederiz.
Dur. İçine otur. <laughs>
<laughs>
İşte Neşe Çiftliği'nde genellikle işler böyle yürüyor.
Ya
Niye insanlar bize aşağıdan bakıyor?
dur, ters oldu.
Heh.
<laughs> Necip olayla hiç ilgin yokmuş gibi adamlar uğraşıyor, izliyorsun böyle.
Aynı şeyi söyleyeceğim. Ben nerede koptum biliyor musun?
<laughs> Nerede?
Çoraplarımı full tezekli görünce bir kötü oldum. Orada ben bir kayboldum.
Çizme giydin sonra.
Ya bak terliğimin bir parçası şurada duruyor.
<laughs>
Bu ayıptır, günahtır.
Of, oraya bir çözüm bulmamız lazım. Bir sıkıntı oldu. Yani böyle bir sorunumuz yoktu bu zamana kadar. Bu 2-3 aydır oraya bir şey oldu. Yani anlayamadık.
Bir şey oldu. Biraz morali bozuldu oranın.
<laughs> Ağlıyor sürekli ıslak.
Neyse ki aldık. Ali Osman abi de hemen çekmeye geldi traktörle. Ona da çok teşekkür ediyoruz ve tüm ailesine.
Evet.
Ne şeyler içeride, silajlar. Şimdi 6 tane bir sipariş vermiştik. 3 tanesini aldık. Ahırda yer sürekli olsun diye 3'ünü de daha sonraki süreçte alacağız. Yem aldık. Öyle.
Evet, şimdi Necip yukarı inekleri almaya gidiyor. Hadi görüşürüz yukarıda.
Bir tane kitap var. Onu okumadıysanız tavsiye ederim size. Necip'in Dertleri.
Aha.
12. seri kitabını okursanız.
<laughs>
<laughs> 11'e kadar çok tutmuş, 12'yi de okuyor.
Hadi kardeşlik.
Necip'in Dertleri bitmez.
Hadi Elmas Mera'da doğurduysa.
Yazan, yöneten, yazarı kim?
Şafat.
Şeyda Nur. Tamam, bunu yemeyeceksin. Vallahi bunu yemeyeceğim.
Evet, doğum başlıyor arkadaşlar.
Elmas bunu yapıyor ha.